Ee, merhaba, biz, biz şu anda e, böyle bir oyun buluyoruz. Yeni bulduk bu oyunu. Ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Şu an tamam, bu kolla oyna.
Ben iki kol, kol değil.
Tamam, iki kişiyle geçeceğim zaten.
İki kişiler geç.
Start. Şimdi bu oyunumuzu tanıtalım önce.
İki kişiler geç. İki kişilik mod vardı orada.
Tamam. Yes.
Ha.
Evet, bu oyun Bang-On, Bang-On Balls.
Ben kimim?
Deniz Bob. Ben de Rob'um. Sol taraftayım ben. Değil mi? Şimdi burada toplar var. Pardon. Ben ha ben tamam, sen İsviçre'sin işte. Sen sol taraftasın. Kafamız karışmasın diye yer değiştirelim mi? Ya da kolları değiştirelim. İsviçre ben olayım istersen. Hangisini yapalım?
Yerlerimizi değiştirelim ya.
Ya yerlerimizi bir değiştirelim.
Ben
Tamam. Yerlerimizi değiştiriyoruz şu an. Deniz İsviçre bayrağı olmak istiyor çünkü. Şuradan al. Dur bir dakika. Al bakalım. Evet. Şimdi nereye gideceğiz peki?
ben neredeyim?
Sen sol taraftasın. Ben de sağ taraftayım.
Neredesin?
Aa, orada yazıyor bak.
Allah.
Rob yazıyor. Hah, ben sana doğru mu geleceğim? Tamam. Geliyorum.
Takip edeceksin.
Şimdi oyunun başlangıcı bu şekilde.
Beni geçmeyeceksin.
Oyunun başlangıcı bu şekilde. Aa, ne yaptın? Yukarıya mı çıktın? Neredesin? Şimdi ekran dar olduğu için biraz. Tam olarak ha, şu an asansördeyim ben.
Neredesin?
Asansörden çıktım.
Ben asansördeyim.
Gel asansör.
Ben ya takı yaptım. Ben takı yapacağım. Ya basma!
<laughs>
<laughs> Ya basma ya.
Tamam, çıkıyor mu şu an? Asansörde çıkıyor. Birisi de uyuyor burada. Burası ikinci kat.
Ben ya takı yapacağım ya. Sen de takı yap.
Aa, Y tuşuna basıyorum. Kendime bir şeyler yapacağım. Şimdi ben de bayrağımı değiştireyim. Türkiye yapalım.
Ben de bayrağımı değiştireceğim. Ben İsviçre'yim.
Türkiye oldum.
Hmm.
Avrupa Birliği bayrağı falan var.
Ben de yapacağım ya. Ya çekil ya.
Tamam, ben çıktım, çıkıyorum.
Dur, nasıl Türkiye yapacağım?
Sen de mi Türkiye olacaksın? Karıştırırız ama birbirimize bu sefer. Sen Türkiye ol, tamam, ben başka bir şey olayım.
Hayır hayır.
Ama ikimiz de Türkiye olsak karıştırırız birbirimizi.
Hayır ya. Aynı mıyız? Aynı değiliz.
Aynı oluyor. Aynı tabii. Aynı oluyor.
Hayır ama senin gömleğin var.
İyi tamam, karıştırmayacaksan neyse. Küçük bakalım. Tamam, buradan devam edelim.
Ne oldu?
Eyvah. Tuşa basınca burası açıldı.
Baba ya paraları alma.
Tamam.
Lütfen.
Şurada bir stüdyo şeyine geldim.
Aa, ba baba eşit oldu. Sen alabilirsin onları.
Aynı, ikimizin parasını aynı geldi. Şimdi oyuna nasıl başlayacağız oğlum? Ha?
Oyuna nasıl başlıyorduk?
Nasıl başlıyoruz?
Portal vardı bir yerde.
Portal gibi bir şey vardı. Kaydedene. Neredeydi o peki?
Onu bulmamız lazım bu bölümde. Yoksa bu video video olmaz yani.
Evet, bulmamız lazım bence de. Ne tarafa gideceğiz?
Gel.
Ben seni takip edeyim.
Domates tarafına gel. Allah! Domates savaşı yapıyorlar.
Domatesi nasıl atıyorduk? Şunu mu atıyorduk?
Baba o baba oyunun karakterlerini değiştirmişler.
Aa, şu, şunu atıyoruz.
Burada atan kişi baba değişikti. Oyunun kare.
Domates atıyorum. Sağ taraftaki benim.
Aa, doktor var burada. Selamun aleyküm.
Neyse o zaman yani istersen bu videoda oyuna başlamayalım o zaman. Yani böyle sağda solda gezelim istersen.
Gel. Oyunu başlayacağız.
Tamam, beni götür o zaman oyuna. Başlayalım. Dört tane bölümü varmış. Çıkıyoruz. Burada yemek falan var.
Gel.
Takip ediyoruz değil mi buraları? Tamam, yolu takip ediyoruz. Uçuyorum. Burayı da kırdım. Paraları topluyorum. Gel sen de gel. Takip et beni. Fotoğraf çekiliyorum. Gel arkamdan.
Neredesin ya?
Çıktım, oradaki izleri takip et. İzleri takip et. Tam ters tarafa doğru git.
Ama burada iz yok.
Var işte bak dışarıya doğru. Oradan sola dön. Bak izler var.
Hı, gördün mü?
Ah! Geldik geldik portala geldik portala geldik.
Nerede portal?
Ha bak. Bak şimdi onu onu şey yapmadan yetişmemiz lazım. Port
Portala direkt giremiyor muyuz? İlla burada buralarda dolaşmamız mı lazım? Balbazar. Balbazar mı? Neredesin?
Ben giriyorum portala şey gidiyorum.
Tamam, peşindeyim ben de.
Ben portala gidiyorum.
Hoppala hoppala hoppala. Ha, portal dediği şuradaki televizyon.
Ben
Buna peki direkt giremiyor muyduk?
direkt giriyoruz.
Aa. Direkt oraları dolaşmadan giremiyor muyuz?
Girebiliyoruz.
Girebiliyor muyuz? Yani etrafı bir gösterdik. Portal kaydettiğimiz oyunu devam ediyoruz. En son nerede kaldıysak oradan devam ediyoruz sanırım. Değil mi?
Evet.
Burada işte kollarla oynuyoruz. Kolları gösterelim. Sağ taraftaki benim. Sol taraftaki Deniz. Şimdi şuradaki tuşa basarsan objektifleri göster diyor.
Ama aynı aynı bayrağımız var.
Şimdi e, yani hangisi o zaman? Şu tuş mu? Tuş mu? Hangisi o tuş? Domates atma şeyi var.
Aa, ikimiz de aynıyız baba.
Bu ne? Işın geliyor bir yerden. Bir şey oluyor ya. Değişik bir şeyler oluyor Deniz. Hedef geliyor, bir şey oluyor. Kaçmamız mı lazım buradan, değil mi?
Kaç ya?
Gidemiyor. Gidemiyor. Kilitlendim. <laughs> Bir şey oldu bana. Birisi ıslık çalıp duruyor bana. Sen hareket edebiliyor musun? Ha? Deniz, sen hareket edebiliyor musun?
Edebiliyorum. Aa, bana şapka verdi bak.
Ha, pardon.
Benim artık şapkam var, gördün mü?
Tamam. Gidiyoruz. Ben, ben senin peşindeyim şimdi. Şimdi bu İngiliz şeylerini ellemiyoruz herhalde. Şuralardan gidiyoruz. Yürü bakalım. Birlikte birbirimizi savunarak gidelim. Şeyleri toplayalım. Şurada bir şeyler var. Buradaki şeyler ağlıyor. Burada bir tane
Ben ben kalkanımı böyle yapabiliyorum. İçeride ne var?
çekiyor böyle. Şu tuşa bastığım zaman etrafındaki şeyleri çekiyor.
Hani
Tamam, devam et.
beni çeksene.
Seni çekemem ki. Puan varsa çeker. Şimdi ee, gidiyoruz şu tarafa doğru o zaman. Yürü bakalım.
Bunları kırınca içinden para çıkıyor herhalde. Mantar var. Eyvah. Mantar düştük. Düştüm mü? Ha, düşmüş. Şurada büyük bir İngiliz var.
Dikkat, bu, bu kötü.
Tamam, burada kayıt yaptım. Bu kötü değil ya. Bu İngiliz bayraklı olanlar herhalde mağdur gibiler.
Kötü. O kötü.
Kötü mü?
Hayır, kötü değil.
Viking Invasion diyor.
Gel gel. Savaş savaş. Hayır.
Eyvah, suya düştüm ben. Nasıl çıkacağım buradan?
Savaş. Ben savaşa gidiyorum.
Tamam da.
Gel. Gel.
Bir dakika. Ee,
Ne oldu? Oyunu mu durdurdum?
last checkpoint'e gidiyorum ben. Ha. Çünkü düştüm ben oradan.
Gel.
Geliyorum. Karşıya geçtin mi sen? Neredesin?
Geçtim.
Tamam. Tamam o zaman.
Beni görüyor musun? Oradayım.
Ay. Yine düştüm.
Oradan şimdi. Heh, heh, beni buldun.
Heh, gördüm seni. Tamam.
Dikkatli ol.
Şimdi burada ne var? Ha, şuraya girmeye çalışacağız herhalde. Orada bir Danimarka bayraklı bir şey var.
Baba çok güçlüyüz.
Şu ne? Şurada bir tane.
Oh!
Eyvah, patladı. Canımız azaldı. Çok kötü oldu.
Benim canım azalmadı.
Tarlada bir şeyler oluyor. Onları biz bir vuralım şöyle. Eyvah, patlayınca sıkıntılı bak. Canı azalıyor. Şimdi şuradaki Danimarka şeyi var bir tane. Şurada. Ha. Şurada görüyor musun? Oradan gireceğiz herhalde. Onu uyandırmadan. Gel Deniz. Deniz gel. Deniz gel. Gel Deniz. Takip et beni oğlum.
Uyandı, uyandı, uyandı.
Çık ama sen oradan gir. Geliyor musun? Eyvah.
Aa, iyileşme, iyileşme, iyileşme.
Ben sana yardıma geldim. Dur. Sen onunla şey yapma ya.
Geçtim, geçtim, geçtim. Boss, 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 boss.
Tamam gel.
Boss. Şimdi boss'a geldik.
Hangisi? Şu post mu? Tamam şöyle. Tamam, iki taraftan saldıralım ona. Eyvah. Çok şeyi var. Çok.
Bak boss, görmüyor musun? Gördün mü? Boss.
Eyvah, ben onu görmedim. Ben bir tane küçükle şey yaptım. Sen neredesin? <laughs> Aa, kocaman bir şey geldi.
Gördün mü? Koca. Kocaman. Nasıl yeneceğiz onu baba?
Ya bir önce şunları şey yapalım, halledelim, dur. Çok az canım kaldı benim.
Al sana.
Saldır. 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 Şurada cam var. Şu maviler cam mı?
Hayır, onlar para. Baba boz boz baba boz. Anlamıyorum, bunlar bana saldırmıyorlar baba.
Sen saldırmıyorlarsa boş ver. Şu İsveç bayraklı olanları şey yapalım biz. Neredesin oğlum sen? Neredesin? Sen onunla savaşma, gel.
Aa, bana saldırdılar.
Gel buraya gel.
Sen benim oğluma nasıl vurursun?
Neredesin?
Ha.
Boss vurdu.
Ha. Boss'tan uzak dur bence. Tamam, kurtuldum bir daha.
Gördüm seni.
Bu boss şey atıyor. Bak elinde İsveç bayrağı var. Gel şu taraftan kaçalım.
Boss nerede?
Şu taraftan kaçabilir miyiz? Gel.
Aa, bak para.
Gel bak buraya fotoğrafı buldum gel. Sen gel bak burada kapı buldum ben. Sen bana doğru gel bak sol tarafa doğru ben.
Nerede kapı?
Arka tarafta bir kapı buldum gel. Gel.
Boss'un arkasında mı?
Gel sen bana doğru ha.
Ha, gördüm. Gördüm.
Görüyor musun beni?
Ha, ha gördün mü? Gördün mü? Beni gördün mü?
Gördüm ha. Burası kayıt yeri hem de. Fotoğrafımızı çektim. Biz buradan mı gelmiştik ya zaten?
Poz, poz. Ya, bir poz veremedim.
Şuradan devam edelim gel.
Aa, burası kırık.
Ha tamam bak kıyıya geldik. Tamam oradan kurtulduk. Gel yanıma.
Neredesin?
Yanıma. Bak şu sol taraftayım oradan göstereyim ya. Bak burası domates atayım onlara bir gelsinler bana doğru. Aha geliyorlar.
Ben de domates atıyorum.
Geliyorlar. Dur.
Ben de attım, ben de attım.
Kaç.
Kaç!
Dur. Hemen saldırma dur. Arkadan geliyor ama.
Bana vurdular.
Arka tarafı sen bak. Neredesin sen ya?
Gelebiliyor musun?
Bak.
Geldim, geldim.
Birazcık böyle yavaş yavaş gidelim. Bunlar İsveçli, Danimarkalı.
Ah, yıl, yıldız, yıldız baba, yıldız, yıldız. Baba, yıldız baba, yıldız.
Oğlum dur bak dönen bir Beyblade gibi dönen bir şey var. Topaç gibi dönüyor.
Yıldız, yıldız.
Ona yaklaşma. Yıldızı tamam alacağız yıldızı da. Yıldızı alınca ne oluyor ki?
Almamız lazım.
Topaç gibi dönüyor. Kaç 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 topaç gibi dönmeye başladı.
Aa, aldım yıldızı. Ha! Kocaman oldum.
Deniz çok kötü geliyorlar. Beni mahvettiler.
Kocaman oldum.
Kaç kaç. Tam vur onlara. Çabuk benim iki üç canım kaldı zaten. Ben de sana yardıma geleceğim şimdi. Yıldız alınca büyüdün mü?
Aha. Ama sen büyümedin.
Şu Beyblade gibi dönene vur.
Herkes dönüyor zaten. Burada büyük büyük bir tane şey var. Bu mu Beyblade gibi dönen?
Benim üç canım eksik.
Tamam.
Ha.
Tamam dur, gitme fazla gitme, gel. Onu şu fıçı atanı bir yok edelim.
Fıçı atıyor, fıçı. Fıçı atıyor.
Ay eyvah eyvah eyvah, patlatıyorlar.
Neredesin, neredesin, neredesin? Ha, buradasın.
Buradayım da fıçı atanı çıkınca da vuralım.
Ah, can, can fulleme, can fulleme.
Şu yeşiller can mı?
Aha.
Aa, alalım hemen. Bir sürü var. Senin canın var mı?
Oh, hayır, az kaldı. Para, para, para.
Şu fıçı, fıçıcıyı şey yapayım ben. Hop hop hop. Eyvah patladı. Çok patladı. Neyse mahvettik. Tamam. Burada çok fıçıcı varmış. Fıçıcıları mahvettik. Burayı temizledik gibi sanki.
Bana vuran kişiler var.
Deniz eyvah.
Temizlemedik. Fıçı atan var mı hala?
Fıçı atan kalktı. Bu tarafa sola mı gideceğiz? Gel bak şurayı bir işaretli bak. Böyle bir şu direği olan bir gemi var.
Neredesin?
Geliyor musun? Gemiye mi bineceğiz?
Ha, gemiye binelim.
Ama gemiye binme yeri yok. Gel gemiye binmeyeceğiz o zaman. Şu, şu tarafa doğru bir gidelim bakalım ne var.
Aa, gemide.
Deniz gel beni takip et. Beni takip et abi.
Ya ne çabuk ya. Baba suyun içinde çok fazla kalarsan ölüyorsun.
Evet. Şurayı bir temizleyelim bakalım ne var ne yok burada. Bunlar Viking topları yani Danimarka, İsveç. Efendime söyleyeyim.
Türk.
Yardıma gel bana, yardıma. Biliyor musun?
Aa, can fulleme.
Al canı, yeşili al sen kendine. Aldın mı yeşilini, almadın ha. Aa üzerimizde niye şey çıktı?
Sen aldın.
Allah Allah. Burada bak bir şeyler var. Şunlar nereye gidiyor?
Neredesin?
Gel yardıma gel.
Neredesin ya?
Bak şu okları şöyle.
Aa, yanıyorum, yanıyorum. Baba çok çok az canım var.
Hop bum.
Baba çok az canım var. Baba kurtulmam lazım.
Ben savaşıyorum şu an.
Çok az.
Sen kaç onlardan. Gel bu tarafa, bana doğru gel. Bir sürü yeşil çıktı onlardan.
Baba ben buradan bir köprüden geçiyorum. Vallahi kaçıyorum ben.
Deniz fazla uzaklaşma.
Baba ben korkuyorum. Dört can, dört canım var. He, canım fullendi. Canım fullendi, gelebilirim. Nereden gelmiştim?
Sen buradan gelmişsin. Neredesin baba?
Ben sahildeyim. Bak şurada gösteriyor. Bu tarafa doğru gidersen bana gelirsin. Burası temiz. Gel bak beni gör.
Heh, gördüm.
Tamam. Şimdi buradan nasıl bir yolda gidebiliriz? Burada bir sürü dalgalar var.
Üç canım var baba, beni koru.
Gel şu yeşilleri al. Canlarını fulle. Çok yeşil var orada. Onları al.
Dört canım oldu.
<clears throat> Şimdi şuradaki sarı noktaya doğru mu gideceğiz önce?
Ah, canım.
Sarı noktaya doğru gideceğiz herhalde bak. Sarı ışın var orada.
Beş canım var.
Gel. Oraya doğru bir gidelim. Şuradaki yuvarlak şeylerin üzerinden gemiye doğru gidelim, tamam mı? Takip et beni. Takip ediyor musun beni?
Aa baba canlı kaya. Baba gözlü kaya.
Tamam, o kayaların üzerinden zıplaya zıplaya gideceğiz. Gel hadi bakalım.
Aa baba bunlar.
Bak şunun sonuncusundan gel. Sonuncusundan gel. Ya. Onun üstünden gemiye zıplayacağız. Hop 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 hop.
Ya. Baba ya.
Geminin üzerindeyken ileriye doğru ileri gitme tuşuna bas. Ha.
Ha baba ya.
Al, seni alayım mı oraya? Gel bak. Bak oradayken böyle ileri tuşuna basıyorsun. Gördün mü? Eyvah, ne oldu? <laughs> Ha, bunları bak.
Aa gemi devrildi.
Buradaki şey destroy boats at the beach. Yani diyor ki şeydeki ee, üç tane gemiyi yok et diyor. Tamam, yok edelim. Bir tanesini yok ettik. Şimdi şurada bir düşman geldi.
Görev bu.
Görev üç tane gemiyi yok etmek. Tamam mı?
Buna da girelim.
Danimarka.
Aa bunu zaten yok etmişiz önceden.
Tamam gel. İkincisi onu da yok etmiş miyiz? Tamam. Sen neredesin? Bir tane daha gemi bulalım.
Üç tane gemi.
Şu gemi bak, şurada bir tane gemi var.
Baba hala üç canı var. Baba üç canı.
Gel gel.
Baba topaç gibi dönenleri buldum.
Kıyıya kıyıya. Kıyıya. Eyvah, ben boğulacağım herhalde. Dur. Aa, oh. Aa, bir tane daha.
Baba öldüm öldüm baba öldüm.
Çık oradan çık. Biraz can topla orada. Ben gemiyi şey yapayım burada.
Baba burası sakin. Hayır burada da kötüler varmış.
İlk görevi yaptık. Üç tane şey yaptık. Tamam, kıyıya geliyorum ben.
Baba ben bura, buraya paramı vereceğim. Y tuşuna bas diyor.
Eyvah eyvah eyvah. Şurada bir tane.
Oo, baba usta usta şey yaptım kendime. Usta ne yapacak?
Şimdi buradan objektif dediği e, görevlere nasıl bakacağız? Görevleri.
Baba burada bir usta var. Ne için?
Eyvah, dönüp dönüp duran topaç gibi dönüp duran bir Danimarka geliyor.
Aa baba bak buralara usta ustamızı koyacağız. Gördün mü?
Sen nereye gittin oğlum ta?
Bak buraya bir tane usta gelecek, anladın mı?
Anladım da ben seni bulmaya çalışıyorum. Neredesin sen?
Ben ta nerelere gitmişim?
<laughs>
<laughs>
Aa! Aa! Dibimdesin. Kılıç.
Ha, buradan böyle şey yapıyoruz. Nerede olduğumuzu belli oluyor.
Baba elinde kılıç var.
Nerede olduğumuzu belli etmenin yolunu biliyor musun? Bak şuna bastığın zaman nerede olduğunu belli ediyorsun bak.
Baba kılıç. Baba ya kılıç.
Bak Deniz.
Kılıç.
Böyle yapınca şu üst tuşa basınca nerede olduğunu belli ediyorsun.
Her şeyi toplayacağım.
Objectives. Objectives nasıl bulacağız? Yani şu an ee, şu şurası. Ha. Şurada yazıyor bak. Destroy bots in cave. In cave. Yani mağaradaki botları. Bir de kalenin içindeki botları yok etmemiz gerekiyormuş. Ama bugünlük bu ilk görevimizi yaptık.
Dur neredesin?
Bir araya gelelim.
Neredesin?
Bay bay yapalım.
Dur. Şurada.
Dur ben senin yanına geleyim. Ha.
Şurada güzel bir yerde yapalım ya. Güzel.
Tamam hadi gel bakalım.
Güzel bir yere gidelim.
Neredesin?
Ben sana bir yere göstereceğim.
Yani botları, bu görev botları.
Köprüde yapalım.
Arkamda askerler var ama. Ben seni korudum arkamda. Hop. Hop hop hop.
Sıfır ölme.
Hmm. Eyvah aşağı düştüm oğlum arkamdayız.
Allah Allah.
Hmm.
Baba güzel bir alana bir türlü gidemiyoruz.
Tamam oğlum şurası güzel gel.
Gel şuraya. Gel.
Bir dakika bak şuradaki
Ama güzel bir yer değil burası.
ıslık çalıyorum. Bak şu fortress dediği şu karşısı. Cave dediği de şu yukarısı bak.
Gel.
Onların üzerindeki şeyleri yapacağız.
Bay bay mı yapacağız şimdi?
Evet. İlk görevimizi yaptık. Sonraki görevlerimizi de yaparız.
Gel bu taraftan.
Ben gelemedim. Nereden yapacağız? Evet. Hadi bakalım.
Dur ya. Yanıma geç. Yanıma geç. <laughs> Bay bay. Ama senin neden kılıcın var?
Aa, kılıç almışım ben bilmiyorum ki. <laughs> Bye bye.
Benim market, benim marketimde var mı? Market, markete girsene.
Market. Marketin. Marketin şu.
Dur ya.
Markete girmeyi bilmeyi bilemedim ya. Şu mu? Şu mu?
<laughs> Neyse bakalım. Hadi bakalım çocuklar.
Dön dön ya. Dön. Az önce dönmüştün.
Dönül etmek yok.
Az önce dönmüştün. Ya ama geçip dön. Dön. Ya.
Senin domatesin var, benim kılıcım var. Hadi dön. Dön. Bir oraya dönüyor, bir buraya dönüyor. Ee, biraz şöyle yapayım. Heh. Bir de kimlik kartı var üzerinde. Bob yazıyor. <laughs> Çok komik. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir oyun oldu bu da.
Bay bay.